Şöyle veriyorum ekranı. Şimdi öncelikle Derviş'i CK'lama nedeni bazı OC sebeplerim var, onları geçiyorum. Onlar beni alakadar ediyor. IC olarak şu yüzden karakter 10 aylık bir karakter, yani Eightborn'da 10 aylık bir karakter. 2 yıllık karakterim benim, ayrıca başka serverlarda da oynadım o karakterle. Şimdi karakterin Black Ring'le, yani eski Black Ring'le hikayesi zaten sona ermişti. Şöyle sona erdi o da. Hani zengin oldu. Evi oldu, marketi oldu, arabası oldu milyonluk. Banka soydu, onu yaptı, bunu yaptı. Bitti abi hikaye yani, anladın mı? Eski amacına ulaştı yani. Karakterin hikayesi zaten eski Black Ring'le sona ermişti. Şimdi Los Angeles'ta karısı ölüyor, eyvallah. Zaten karısı öldüğü için zor hani kafasını sürekli bir şeyle meşgul etmek istiyor. Farkında sürekli soygun soygun diyordum karakterle. Arabaların oldu. Onların hepsini ben dün yayında veya off stream siz fark etmeden şey yaptım abi. Furkan ve bir tele göndermiş, cidden gözlerim doldu. Dur şu geçsin de. Cidden gözlerim doldu. Bayağı sevmişti karakteri. Bir tek Black Rain'den izliyordum. Bir de yeni karakterim de Black'ten olacak. Rahat olun. Aynı tadı veririm size. Ben veririm abi. Eyvallah Erol. İşte karakterin hikayesi zaten çoktan bitmişti. Yıldız ölme hikayesi yaptık. Geri de getirdik karakteri. Ortalığı karıştırdık karakteri biraz. Yıldız öldüğü için bunu sebep göstererek. Yeniden bir çete kurdu. Çetenin bel kemiği oldu yani. Çetenin adımlarını attı. Bitti olay. Hikayesi bitti. Banka soygunu bile yaptı adam. Daha ne yapsın amına koyayım yani. Biliyorum. Zaten bir Black Ring'in eski üyelerin cenazesine havaya sıkıldı. Bir de Derviş'in cenazesine havaya sıkıldı. Yok, araba tutkunu değil. Aslında araba tutkunu şöyle. Yeni karakterin hikayesini anlatıyorum size. Bekleyin, dur açayım yanda. Forum. Hikayesi bittiği için saldım yani, çok uzatmaya gerek yok. Şarkının akşam saat 9'da şarkı çıkıyor arkadaşlar. Şarkıyı dinledim 4-5 defadır, yayın açmadandır dinliyorum amına koyayım. O yüzden biraz gecikti yayın. O kadar güzel ki şarkı. Yani tapı hissedeceksiniz, anladın mı? Yani kendinizi hype'layın amına koyayım. Şarkıyı açamam. Miç mi değiştin? Evet. Furkan bir tele daha göndermiş. Destekçiniz her zaman. Yeni karaktere de alışırız. Eyvallah kankam. Alışırsınız abi. Yeni karakterlere derviş tadı vermeye çalışacağım. Dervişin saçları. Ha. Onunla şöyle yeni şarkı burada yayınlanacak. Abone olursanız ben başka kanala abone ettirmiştim sizi de. Orası iptal oldu mecburen. Bir saniye paylaşıyorum.
Şuraya abone olursanız şarkıdan direkt olarak bildirimini alırsınız. Spamlıyorum. Buraya bir abonelik çakarsanız çok iyi olur. Hem bizim şarkı yapan arkadaşlara da destek olmuş oluruz. Derviş Zencim, evet. Sizden ricam buraya bir abonelik patlatırsanız çok iyi olur abi. Spamlıyorum. Ufak bir spoiler versene. Spoilerlık bir durum yok. Şimdi karakterin hikayesini anlatacağım. Sonra karakter onaylanmadı da oynayamayacağız. Oluşturmaya geçeceğim. Kısa chill bir yayın yapıyorum bugün. Hem açıklama tarzında hem sohbet tarzında. Aynen, yeni karakter. Metin'in yazdığını gördüm. Hayır, ne yazdı? Metin mi yazmış? Kolay gelsin. Hoş, eyvallah, hoş geldin. Ekrandaki şarkının kelimesi yasak değil mi Twitch'te? Şarkı olduğu için sıkıntı olmaz abi. Burayı takip ederseniz direkt olarak haberiniz olacak. Kamboçya Razan falan değil arkadaşlar. Karakterin adı CJ, Carl Jones. Carl Jones'ı yapmadım. O kadar <laughs> değiştirdim, evet. İllegaller hakkında henüz bizle paylaşılmadığı için ben de bilmiyorum. Klavyenin markası ne? Neydi lan bu? Motospeed K96. CJ aynen öyle abi. CJ Hype'leyin Carl amına koyayım. Ey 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 CJ adam mı? Sesini daha düşünemedim. Sesini dervişle aynı mı yapsam yoksa biraz farklılık mı yapsam bilmiyorum. Black'e mi geçeceğiz? Aynen. Karakteri anlatıyorum. Nonstop Graphics katı gördüm. Evil KD Gol'ü takıl kaçırdım. Aynı mı yapayım? Ya işte onu karar vereceğim ama şey yapamıyorum ben. Adımı falan o role çok giremiyorum. Yani bir süre sonra unutuyorum çünkü çok fazla zaman geçiriyorum karakterle. Bakayım kaç abone oldu ya YouTube kanalı. 224 abi, biraz daha artar bence. 1100 kişiyiz burada amına koyayım. Aynı olur herhalde, aynen. Ama biraz da böyle İngilizce kelime kullanırım. Ben değiştiririm onu. Ben nesiniz rahat. CJ olacak karakterin adı Carl Jones. Hikayesini açıyorum bir saniye. Şuraya da abone olursanız güzel olur, attım bak az önce. Karakter başvuruları bir saniye. Şimdi Carl CJ Jones. Erkek, Amerikan, yaş 29, siyahi. Anne adı Amelia, baba adı Anthony falan filan. 91 ile Los Angeles Compton doğumlu yani. Şu an bizim Forum Drive Compton oluyor yani. Los Santos'un Compton'ı Forum Drive oluyor. Los Angeles'ın Forum Drive'ında. Hacker olarak sabahtan beri diyorum. Yok abi, hacker maker değil karakter. Zenci hacker mı? Ya olur da benimkisi öyle değil. Şişko falan karakter değil. Ha işte küfürleri İngilizce ederim. Anthony. <laughs> Hayır oğlum dur. CJ adam demiyor zaten. Aynen yani. İngilizce kelimeler kullanırım yine ama şey yaparız. Şimdi size kısa bir özet şeklinde geçiyorum, anlatıyorum karakterin hikayesini. Onaylanmadı da onaylanmasını bekliyorum. Onaylanır bugün yarın. Beklemekteyim.
Astride.
Black'e girecek mi? Aynen. Yani Damien ve Cameron'la tanışıyor. Şimdi 91 yılında Compton'da doğuyor, Los Angeles. Ailesi küçük yaşta, Carl yani CJ küçük yaştayken polisler tarafından bir soygun sırasında öldürülüyor. Yani ailesi soyguncu. Bildiğiniz soyguncu amına koyayım. Market, kuyumcu. Anladın mı? Aklına ne gelirse kıyafet mağazası bile soyuyorlar. Geçimini öyle sağlıyorlar. Carl yetimhanede doğuyor CJ. Ailesinin öldürülmesinden dolayı. Polisleri asla sevmiyor. Polislerden nefret ediyor. Amına koyuyor polislerin. Nefret ediyor yani polislerden. Anca bad cop'larla iş yapar. Yetimhanede büyüyor. Polislerden nefret ediyor. İllegale bulaşana kadar pizzacıda çalışıyor. Pardon, illegal öyle değil. Pizzacıda çalışarak sabahları yani mesai saatlerinde şey yapıyor. Normal geçimini sağlıyor. Akşam saatlerinde ve gece saatlerinde uyuşturucu kuryeliği yapıyor. Şu şeyler var ya amına koyayım. Easy var ya, Straight Outta Compton filmi izlemişsiniz ondan. Yaşar ve mi? Yaşar'ın hikayesini bilmiyorum. Derviş yerini tutmaz. Bilmiyorum. CJ soran geç. Yaşı büyük biraz bence. Önemli değil abi. Onu tuttururuz. Polisleri asla sevmiyor. Kim besliyor dedik. CJ lakabı takılı arkadaşlar tarafından. Yetimhanede büyüyor dedik. Uyuşturucu kuryeliği yapıyor. Ek olarak CJ arkadaş grubuyla ufak ufak market soygunlarına da bulaşıyor. Yani arkadaş grubuyla market soyuyorlar sürekli. Kapkaççı tarzında. Anladın mı? Dökül paraları amına koyayım. Şarkı akşam 9'da. Filmin adı neydi? Straight Outta Compton. Yaş kaç? Yaş 29. Anlatıyorum. CJ nerede nasıl konuşacağını bilen, zekasını kullanabilen ve bir şey yapmadan önce düşünebilen bir adam. Yani şöyle, biri bir şey yap derse yapar ama yapmadan önce bir sorgular. Der ki bak böyle yapmak mantıklı değil ya da mantıklı. Böyle böyle yapalım der. Anladın mı? Yani düşünüyor. Direkt bam güm saldıran bir adam değil. Mantıklı bir illegal. Yaşamın ilerisinde Collins'lerle tanışıyor. Yani Damien ve Cameron'la. Şu an chat'i çok okuyamıyorum. Black'e girecek aynen. Umarım. Collins kardeşlerle tanışıyor. Onlar sayesinde Kapkaççı çetesine katılıyor. 25 daha iyi. 25 mi? Dur lan, değiştiriyorum bir saniye. Daha onaylanmadı zaten. Nerede abi? Yaş 25. O zaman 25 ise doğum tarihi kaç oluyor? 96 mı? Yok. 95 mi? 25'i 25'i. 95 değil mi? 95'ti yaptım. Ben de çünkü içime yatmadı. İyi dediniz onu ya. Tamam, 95'te yaptım karakteri, düzelttim. Düzenledim şu an. Tamam, sıkıntı yok.
Ondan sonra Collins'lerle tanışıyor. Kapkaç çetesine katılıyor. Kapkaç çetesine tanışınca da MM'le tanışıyor. Yani Damien ve Cameron'le kardeş gibi bu arada. Çok yakınlar. Bunun yanı sıra bir tatlı bir rol var. Ufak bir rol. Tamam, fark etmez. 95 yaptım amına koyayım. Bunun yanında tatlı bir rol var. Damien'la sürekli araç sürücülüğü konusunda atışıyor. Yani ben daha iyiyim diyor senden. Hani Damien bizim driver ya. Şeyde bu karakterin driverlığı değil, sürücülüğü. Yani sürücü bir karakter. Tamam, 95 yaptık. O muhabbeti kapatalım. Sürekli Damien'la atışıyor. Direkt Derviş vehicle. Yok oğlum, Derviş sürücü değildik ya. Sürerdi ama sürücü diye iddia etmiyordu kanka. Bilek'e katılacağım aynen. Damien daha iyi işte, onu rol dışı yapacağız. Roldeki atışmayla devam edecek o. İkisi de sürücülük konusu birbirine sürekli itişmekte. Tarzıyla ve duruşuyla Compton'da OG olarak görülüyor. Yani orijinal gangsta olarak görülüyor. Compton'ın OG'lerinden karakter. Compton'ın saygıdeğer karakterlerinden. Tabi Los Santos'a bu şekilde gelmiyor. Los Santos'ta yeni bir hayat. Yeni bir başlangıç yapacağı için şey yapmak gerekiyor. Derviş ben de ağladım dün, net bir şekilde söyleyeyim ama çünkü oyunu oynarken film gibi hem oynuyoruz hem izliyoruz. Ben filmlerde ağlayan bir adamım. Benim gibi bir sürü izleyici ağladı ya da karakter bilmiyorum artık. Ki İlker de MM de ağlamış. Bir sürü yazdılar bana. Derviş'i unutalım artık. Onu oldu bitti. Her zaman Derviş şeyde. Klipte olacak şarkının klibine yaparsak zaten. Karakter gelişmesi böyle olur işte. Aynı yani. Zaten bazı sebeplerim var olsa onun dışında da şey sebebim var abi. Sıkıldım amına koyayım, anladın mı? Yeter. Alfa karakter abi daha yani ne yapayım, anladın mı amına koyayım? Kötü yanları var mı? Kötü yanları aslında şey rolde göreceğiz. Kötü yan yazmadım şu an. Kötü yan tam harbiden lan kötü yan yazmamışım amına koyayım. Sadece iyi yanlarından bahsetmişim hikayede. CJ orada bir virgül var. Damien ve Cameron'ın çok yakın olduğu Rose kardeşlerden, yani Derviş ve MM'den nefret ediyor. Yani nefret etmiyor da sevmiyor eski yaşantısından dolayı. Derviş egolu bir karakterdi. MM de aynı şekil. Egolu insanlardan nefret ediyor. Ego yapan insanlardan. Bu karakter de alfa. Hayır oğlum, bu karakter beta olarak geliyor. Yani Los Angeles'ta alfa ama Los Santos'ta beta yani, anladın mı? Aynen abi, kötü yan işte amına koyayım. İllegal karakter. Ses. Sese bakacağım. DC Asif mi bekliyor?
Bir saniye. Ses aynı olur herhalde, bilmiyorum. Karar vermedim daha. Düşüneceğim. Oyun GTA'dır. GTA'da mı dur? Abi sesi biraz sert olsun. Bakacağız. Ya karakter eğlenceli karakter. Taşak karakter, anladın mı? Ne kadar OG olsa da tam bir zenci amına koyayım. Ağırlık koymaya falan çalışmayacak. Ön plana çıkmaya çalışmayacak yani. Olayı o. Hani Derviş'te ben ön plana çıkmaya çalışıyordum ya, işte şöyle böyle beyler, şöyle yapalım böyle yapalım. Öne fikir atmayacak amına koyayım. Bir şey yap dersin. Adam önce bir sorgular, böyle yapmaktan mantıklı, ondan sonra yapar, anladın mı? Kayra gibi. İşte Kambaço Hasan falan değil ya, onu iptal ettim, onu vazgeçtim. Kanka Big gibi bilmiyorum. Driver mı? Aynen, sürücü. Ama Kayra gibi konuşmayacak. Taşak karakter olacak yani, muhabbet karakteri. Kızlara yanlarız karakterle. Hanımefendilere. Black'te olacak mı? Umarım. Yani Damien ve Cameron'ı bağdaştırdığım için olur. Dövüşçü olsun. Bakacağız. Onlar rol içine gelişecek şeyler. Kırmızı çizgileri var mı? Ailevi küfürlere kırmızı çizgisi var. Yazmadım hikayeyi ama ailevi küfür edene direkt sal. Kendi arkadaşları dışında tabi. Tanımadığı bir ailesini küfrederse, annesine babası. Çünkü annesi babası polisler tarafından öldürülüyor. Veya polisler kendisine şahsi küfrederse bırakmaz peşine. Uyuşturucu olsun. Uyuşturucu seviyor zaten. Ya her şeyi yazmadım hikayeyi. Biz kafamda oluşturdum. Ben sadece hikayeyi genel olarak karakteri bahsettim. Derviş ne diyecek kalan? Açıklamasını yaptım abi. Polis düşmanı karakter. Tabi bad cop'ları aynı değil. Bad cop'lar biraz daha farklı çünkü. Derviş polis düşmanı değildi o kadar. Derviş'in babasını çete üyeleri öldürüyordu. Annesi MM'le ikizini doğururken ölüyordu. Kayra ile tanışıklığı olmayacak. Cameron ve Damien'le olacak. Açıkladım. Oğlum nasıl? Game just game amına koyayım. Ay amına sikeyim senin gibi şey. Yayın bilgisi. Bir saniye abi. Aldım Just'ı. Tamam. Yeni karakterin adı Kenny olsun. Yok, CJ abi. CJ yaptım, Kenny değil. Tip var mı kafanda? Bakacağız, beraber oluştururuz şimdi. Kısaltmalı karakter yapmasım geldi. Ondan sonra işte Derviş de MM'i sevmiyor. Los Angeles'taki yaşamında. Bu yüzden birçok defa Collins'lerle tartışıyor. Sonra Collins'lerle, yani Damien'la ve Cameron Los Santos'a taşınınca Los Angeles'a tek başına kalıyor. Arkadaşı kalmıyor. O da arkalarından Los Santos'a taşınmaya karar veriyor. O kadar.
İyi silah kullanıyor muyuz? Oğlum OG dedim ya amına koyayım karakter. Compton'ın OG'si. Yani tamam orada alfa karakter ama Los Santos'ta beta olarak baştan kasacağız, anladın mı? Görev adamı. Hadi tip bakalım, öyle yapacağız şimdi. GTA'yı açıyorum. Bu arada akşam saat 9 gibi şarkı yayınlanıyor. Tekrar diyeyim, şu YouTube kanalından yayınlanacak. Bakarsınız. Hem Asıflara destek olmuş oluruz. 262 olmuş. Onaylanmasını bekliyorum. Şimdi oluşturacağım sadece. Girip oynamayacağım. Hatta ben yayından sonra bile yayınlayabiliriz. Bana biri bir şey yazmış ama. Anaryon emin misin kanka? Benim haberim yok çünkü öyle bir duyuru görmedim. Neyse. Neyse tip bakalım biz de Anaryon yazar bana. Bir de dün 4K izlenen klipleri silmişler. Tilt oldum ya amına koyayım Derviş'in CK sırasında. Amına koyayım klip 4K izlenmiş. Niye siliyorsun pezevenk? Amacın ne yani? Kayra tektir. Tabii Kayra gibi olamaz zaten. Kayra çok farklı bir karakter ya. Onu yapmak harbi ben yapamam yani. Ses de çıkmaz, şey de çıkmaz. Bir saniye Steam hesabımı değiştireceğim. CS at dedim de gece canım sıkıldı. Saçı derviş gibi olsun. Yok aynı saç yaparsam direkt olacağı siz de biliyorsunuz abi. Aynısını yapamam. Saçı çok seviyorum bu arada o saçı yani. Sarı uçlarına pembe pembe sedef diyecektim amına koyayım. O saç stilini çok seviyorum ama o saçı yapmayacağım. 25 yaşında. 29'u normalde az önce değiştirdim. Karar veremedim, değiştirdim. Ve bir saniye. Zenci olacak tabii oğlum. Bonus kafa yap. Bonus kafa düşünüyorum bu arada. Yüksek ihtimalle bonus yapacağım. Çünkü bonus kafa yok serverda. Giriyorum abi oyuna. Bonus kafa olsun. Ben bonus düşünüyorum zaten. Ya şey düşünüyorum. O cornrow mu ne var ya, ya ondan yapacaktım ya da bonus. Bonus yapacağım yüksek ihtimalle. Lan Lexa'nın şey oğlum kabarık. Onu şey yaparız ya, sürekli değiştiririz. Lexa'nın kabarık bonus değil ki o. Kıvırcık o amına koyayım.
CJ saç stili. Ya. DC'nin ne bakayım? Oğlum ben duyuru muyuru görmedim amına koyayım. Eightborn'u kendi DC'si mi? Yok oğlum öyle bir şey. Derviş CK mıydı? Evet.